Edirne Kızılay Kan Bağışı Merkezi Saraçlar Caddesi'nde kurdukları çadırda kan topladı. Ülke genelinde olduğu gibi Edirne'de de kan bağışı oranında ciddi düşüş olduğunu kaydeden Edirne Kan Bağışı Merkezi Doktoru Wasim Zaben, halkın kan bağışı duyarlılığının azaldığını belirtti. Zaben, on sekiz ve altmış yaş aralığında olan, son bir yıl içerisinde ameliyat olmayan, dövme ve hacamat yaptırmayanların kan bağışında bulunabileceklerini ve ağrı kesici, tansiyon ve şeker ilaçlarının kan vermeye bir engel olmadığını kaydetti.
Maalesef vatandaş eskisine göre o kadar ilgi göstermiyor. Eskiden bayağı kan alıyorduk. Geçen, yani geçen sene alıyorduk, bu sene alamıyoruz. Kan şey, bağış sayısı çok düşmüş durumda. Onun dışında biz Saraçlar'da her haftada iki gün oluyoruz. Bizim merkezimiz var Kipar'ın karşısında. Hafta içi beş gün çalışıyoruz orada. Saat sekiz buçuk ile beş buçuk arası. Burada genelde on bir buçukta başlıyoruz. sekiz, akşama sekiz buçuğa kadar çalışıyoruz. Dediğim gibi kan bağış sayısı çok düştü. Yani sabahtan bu yana sadece iki kişi aldık. Yani hastanede bekleyen hastalarımız var. E, hep kan bir e, acil bir şey değil. Hep ihtiyaç bir şeydir. E, bilmiyorum, halk biraz duyarlılığı biraz azalmış, düşmüş durumda.